Merhaba. Bugün sırt ağrıları için yine beş egzersiz yapacağız. İçeriğimi beğeniyorsanız ve haberdar olmak istiyorsanız hatırlatıcıyı açmayı, beğendi yapmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de takibi alırsanız çok sevinirim. Bu egzersizleri çok seviyorum. Şöyle bir önemi de var. Sadece ağrı için değil, ağrı olmadığı zamanlarda da bu egzersizleri yaparsanız sırtta bir açılma sağladığı için müthiş bir rahatlık da veriyor. Eğer hazırsak hemen başlayalım. Birinci egzersizimiz, ellerinizi şu şekilde tutun. Sağ tarafı alttan geçirip şu şekilde burgu yapıyorsunuz. Yani sol kol içten yukarıda kalmış oluyor. on tekrar yapacağız. Şu şekilde nefes alırken başı aşağıya, sırtı geriye, kolları da hafif yukarı doğru kaldırın. bir. Nefes verirken tekrardan dik durun. iki. Yavaş yapabilirsiniz. Nefes al. üç. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. dört. Kürek kemiklerin arasındaki açılmayı hissedin. Nefes al. Nefes ver. beş. Nefes al. Nefes ver. altı. Nefes al. Nefes ver. yedi. Nefes al. Nefes ver. sekiz. Nefes al. Nefes ver. dokuz. Nefes al. Nefes ver. on. Hemen ellerin yerini değiştirip bir on tekrar daha yapalım. İsterseniz gözünüzü kapatabilirsiniz. Ben kapatıyorum, öyle hoşuma gidiyor. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. iki. Nefes al. Nefes ver. üç. Nefes al. Nefes ver. dört. Nefes al. Nefes ver. beş. Nefes al. Nefes ver. altı. Nefes al. Nefes ver. yedi. Nefes al. Nefes ver. sekiz. Nefes al. Nefes ver. dokuz. Nefes al. Nefes ver. on.
Yavaşça kolları iki yana indirebilirsiniz. Ve hazırsak ikinci harekete geçelim. Yavaşça dört ayağa gel. Elleriniz isterseniz omzun altında, isterseniz biraz önde, isterseniz de birazcık geride durabilir. Nerede rahat ediyorsanız. Hemen şöyle bir bakın. Ben bu şekilde rahat ediyorum. Aynı şekilde dizlerin konumu da illa kalça genişliğinde açık olmak zorunda değil. Nerede durmak istiyorsa hafif aralık olsun. Ama size iyi gelen bir pozisyonda durun ve yine on tekrar kedi inek yapacağız. Yani nefes alırken çeneyi kaldır, başı kaldır, kuyruk sokumu da aynı anda yukarı doğru giderken bel aşağıya doğru düşüyor. Gökyüzüne bak, gidebildiğin noktaya kadar kendini zorlama. Acı istemiyoruz. Nefes verirken sırtından yukarı doğru çekildiğini hayal et. Kürek kemiklerin arası açılsın, açılsın. Ve son damlasına kadar nefesi ver. Bir. Tekrar nefes al. Başı yukarı kaldır. Gidebildiğin yere kadar git. Ve nefes verirken kürek kemiklerin arası açılsın. Sırtı dışarı ittir. İttirebildiğin kadar. İki. Ve nefes alırken tekrar baş yukarı. Ve nefes verirken sırtından yukarı doğru sanki bir iple çekiliyor gibi. Üç. Tekrar nefes al. Yukarı doğru bak, bel içeri düşsün. Ve nefes verirken tekrardan sırt yukarı. Dört. Nefes al. Nefes ver. Beş. Nefes al. Omuzlar kulaklardan uzak olsun. Nefes ver. Altı. Nefes al. Nefes ver. Yedi. Nefes al.
Nefes ver. Sekiz. Nefes al. Nefes ver. Dokuz. Nefes al. Nefes ver. On. Şimdi yavaşça yine dört ayağa orta noktaya gel. Hemen buradan yine üçüncü harekete geçiyoruz. Aynı şekilde dört ayakta durun. İsterseniz bana bakabilirsiniz, gösteriyorum. Göğsü araya doğru düşürüp kürek kemiklerinin arasını sıkıştırıyoruz. Ve nefes verirken tekrardan arasını açıyoruz. Burada hissetmeniz gereken şey kürek kemiklerini sıkıştır, aç. Sıkıştır, aç. Kulaklar yine omuzlardan uzak olacak. Sanki omurgayı baş takip ediyor. Yani ne aşağıda ne yukarı kaldırıyorsunuz. Omurgayı baş aynı şekilde takip etsin. Ve ben sizin için sayacağım. Nefes al, kürek kemiklerini sıkıştır. Nefes ver. Arasını aç. Bir. Nefes al. Ver. İki. Sıkıştır. Aç. Üç. Sıkıştır. Aç. Dört. Sıkıştır. Aç. Beş. Sıkıştır. Aç. Altı. Sıkıştır. Aç. Yedi. Sıkıştır. Aç. Sekiz. Sıkıştır. Aç. Dokuz. Sıkıştır. Aç. On. Tekrardan orta noktaya gelin. Ve şimdi de dördüncü egzersizimizle devam ediyoruz. Bu şekilde matın üstüne yatalım. Yine omurgayı baş takip ediyor. Yani ne yukarı kaldırıyorum başımı ne de aşağıdan. Kollarımızı hafifçe gökyüzünü gösterirken ellerimizin ayası, başımızı da yerden biraz kaldırıyoruz. Şu şekilde. Parmak uçlarımızla topuklarımıza doğru sanki uzattığını hayal et. Başının tepesinden de ileri doğru uzadığını düşün. Aynı zamanda ayakları da buna ekle ve on saniye bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. Şimdi beş tekrar yapacağız bunu. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak.
Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. İki uca doğru uzadığını hayal et. Bir daha. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. Ve son tekrar kalk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. Yine bu şekildeyken beşinci egzersizimize başlıyoruz. Alnımız yerde, kollar T şeklinde açık. Ayakların üstü yere temas edebilir. Ve bu sefer hafifçe T şeklinde yukarı doğru açıl. Belini zorlama. Gidebildiğin yere kadar git. Hissedeceksin zaten şu bölgeyi. Ve aşağı in. Hazırsak başlıyorum. on tekrar. Nefes al. bir. Nefes al yukarı. Nefes ver aşağı. iki. Al. Ver. üç. Al. Ver. dört. Al. Ver. beş. Al. Ver. altı. Al. Ver. yedi. Al. Ver. sekiz. Al. Ver. dokuz. Al. Ver. on. Evet arkadaşlar, egzersizlerimiz burada sona ermiştir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.